Selamünaleyküm Mehmet abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Abi biraz kötüyüm ya. Moderatör vefat etmiş bizim Sabri abi.
Allah rahmet eylesin, ne yapalım kardeşim benim.
Bir kötü olmadın mı? Niye? Allah Allah.
Rahmet eylesin, yapacak bir şey yok. Hepimizin gideceği yer orası kardeşim benim.
Yani doğru diyorsun. Ne bileyim ben de yeni moderatörlük için falan geldim de.
Gel, hoş geldin kardeşim. Sefa getirdin ya, ne demek?
Yeni moderatör neler? Aa! Mehmet abi. Şş. Mehmet abi.
Ne oldu?
Baksana şuraya. Ölmemiş lan bu.
Dur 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 dur. Çağıralım. Sabri!
Aa!
Gel gel. Bir dakika bir gel.
Ulan hani ölmüştün sen?
Ne oldu ya?
Gel gel. Gel gel Sabri.
Allah Allah.
Abi yeter ya. Bırakmıyorsun bir yere, bir gezmeye gidelim ya.
Gel gel. Gel gel, ne diyor biliyor musun? Diyor ki Sabri ölmüş, moderatörün ölmüş.
Sana gel gel bir soru cevap yapalım. Sen hak ettin bunu.
Tövbe estağfurullah.
Yüreğimizi ağzımıza getirdin ya.
Dedim ki
Abi burası bir tezgah ya. Biri ölmüş diyor.
Sen gel gel.
Allah rahmet eylesin dedim.
Yüreğimizi niye ağzımıza getiriyorsun ya?
Abi benim...
Gerçi benim yüreğim ağzıma geldi. Mehmet abi öldü. Allah rahmet eylesin falan çekti direkt.
Ne yapayım yani?
Ne yapacağız abi şimdi? Ne istiyorsun?
Ölene rahmet okunur.
Sen gel gel. Sana bir soru
Rahmet
Gel gel gel
cevap
okunur ha.
gel. Şimdi bak burada soru cevap yapacağız, tamam mı?
çekelim de sen bir gel.
He.
Bilemezsen burada acı biberler var. Acı biber yedireceğim.
Bilirsem ne olacak?
Bilirsen yemeyeceksin.
He tamam.
Tamam çek.
Sen gel gel gel.
Yaklaş abi, gel gel yaklaş.
Bu.
Bunu mu diyorsun? Ne çıktı Mehmet abi, göster buraya.
12 çarpı 13.
13 kere 10 130, 2 kere 13 26, 156.
10 çarpı 0.
10 çarpı 0 mı? 10 mu?
Lan onu bildim, bunu mu bilemedim?
Bilemedi. Çek elini çek.
Elini çek, elini çek, ye.
Ye ye. Devam.
Allah kahretmesin seni.
Bir dakika. 14'ün karesi
196.
bildi.
Bildi mi? Onu 10 çarpı 0'ı nasıl bilemedin ya?
<laughs> 10 çarpı 0'ı bilemiyoruz.
Unuttum lan.
17 eksi 16.
0.
Ne işte.
Abi 0.
Ye ye bir tane ne sıfırı? Ye. İşte arkadaşlar
Abi vallahi boğazım yanıyor ya.
<laughs> Bana ne?
ilkokul bilgisi bu kadar belli. Adam hala lisede kalmış.
8 eksi 5.
Eksi 3.
<laughs> Oo.
1 çarpı 1. 1 çarpı...
0.
Ye bir tane. At abi.
Abi bu ne?
Seni okutan öğretmenim var ya. Çok seviyorum. 7 çarpı 8.
56.
Bildi. Çabuk çabuk. 5 eksi 2.
15 eksi 2 eksi 5.
<laughs>
Mehmet abi çok bir tane kaldı lan, onu da
Aa!
çabuk.
9 çarpı 12.
108.
Bildi.
Ya sen öldüm diye şimdi asıl biz seni öldürdük.
Abi çok zor bu soruyor ya.
Niye soruyor abi, zor.
Hadi bakayım yavrum.
Bu ne abi ya?
Tamam hadi.
Hadi yavrum.
Ödül ne abi?
Şimdi gidebilirsin.
Ödül yok abi, şimdi gidebilirsin.
Gidebilirsin.
Dikkat et abi. Yani bir daha da öldüm diye makara geçmiyor kimse. Mehmet abi ne yaptık biz buna?
Vallahi var ya felaket oldu ha.
Bir daha da akıllanır, yapmaz.
Yanda.
Yandı tabi.
Bir daha daha gelmez.